Evet. Merhaba. Bugün işte Pet Sim'de yeni bir dünya gelmiş. Ona bakacağız. Onu tamamlamaya çalışacağız. Ben birazcık yaptım ama gene bakarsak şu kadar şey var yani. Bugün bunu tamamlamaya çalışacağım. Benim birazcık uzun sürebilir ama yani bir şey olmaz. Öyleyse işte bu ilk yer 100.000 para istiyor. Şimdi ben bunu kendim şey yapmam lazım. Yani bu birazcık yavaş oluyor. Ama yani artık ben bunu bir yapınca size gösteririm. Şöyle şimdi yapalım. Evet. Şimdi 100.000 lira yaptık. Sonraki yere gidiyoruz. Burası neymiş? Bir tane orman var. Yani normal bir orman gibi. Yumurtada da bunlar var. Neyse, fena değil. Ne oldu bilmiyorum. Şimdi sonraki yer için ben bir tekrar biriktireceğim. Bu video çok böyle işte atlayan bir video olacak ama neyse, ben tekrar açarım yeterli para alınca. Evet. Şimdi bu hangisiydi bu? 5. alanda açacak paramız var şimdi yeterli. Şuna bakalım. Bu arada bu video şu anda ben ilk günde bitiremedim. Şu anda ben ikinci gündeyim yani. Ama yani o yüzden ne bileyim işte. Neyse, açıyoruz bakalım ne varmış. Ve şimdi 500.000 istiyor. Böyle yer değirmenli bir yerler var. Burada sihirli bir şeyler var. Ne bileyim işte. Yani normal bir şey. Yumurtaya bakarsak bunlar var. Yani salyangoz, bu ne bilmiyorum. Bir tane köpüş ama arı. Yani bu kadar. Şimdi ben sonraki alan için burada kalayım. Görüşürüz yani. Görürüm ben sizi tamamlayınca. Neyse abi, bugünlük bu kadar olsun. Çünkü işte şöyle bölgeye geri dönersek bunları işte kırmak çok uzun sürüyor. Ve işte ben tek bu kadar beklersem başka videolar yapamam. O yüzden bugünlük bu kadar yani burası bölüm 1 olsun. Daha sonra devam ederim. Yani görüşürüz.